Bakın arkadaşlar. Güzelliklere. Şöyle. Bir bak İsmail. Borunun içine bile ekmişler.
Nerede? Acı mı olsun oraya?
He. Bak şu papazdan aldığımdan benim şu pembe. Papatya aldım yani ondan o bak. Acem halısına bir baksana. Bizimki de böyle saracak yere işte. Gördün mü?
Ellerinize sağlık. Çok güzel yapmışsınız.
Nazarımız değmesin. Maşallah maşallah. Çok güzeller. Ha, bizim burada bir işimiz var da onun için geldik de. Şöyle görünce dedim ki çok güzel olmuşlar. Şunları bir çekeyim de dedim, paylaşayım sayfada dedim.
Nereden geldin?
Köyden köyden.
Canibey köyünden. Evet.
Bu da şey ne denir?
Böyle şey işte kese.
Anası.
Böyle gül.
Sen bu açtın da gör bunu.
Değil mi?
Bak bu mor açıyor şimdi.
Bu nasıl?
Bu mor bir çiçek açıyor.
Ha, ya sarkan çiçek mi?
Hayır.
Yer çiçeği mi?
Yer çiçeği böyle yükseliyor. Bak, kapının yanında büyüyecek.
Ha. Anladım.
Anladın mı?
Hı hı.
Ama devamlı açıyor bak.
Tamam.
Bir gün açacak.
Çok güzel bahçeniz var vallahi, bayıldım ha.
Nazarımız değmesin inşallah. Bir şey olmaz diyor ablam da iyi. Al sen bunu. Bak. Teyzemin evinin önlerine falan maşallah bin kere maşallah. Saksılarda, yerlerde, kenarlarda, köşelerde. Cennet bahçesi yapmış teyzem buraya kendisine. Şuna bakın. Bak böyle işte. Nereye ekersen orada olacak çiçek dediğin.
Vallahi.
Şunlara falan. Şöyle çok da rahatsız etmek istemiyorum kadını.
Kedilere bak. Acayip şey gibi.
Ha?
Kedi yerlere bak.
Kedisi de var bak orada. Ha. Babam da ondan balkonda doluyor. Babam kırdı kırdı attı. Leylekleri falan bak. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Apartman dairesi ne arkadaşlar Allah aşkına ya.
Baksana bak bu da yaşlı kadın ekiyor bak. Şuraya bak.
Şuna bakın arkadaşlar ya vallahi. Aynen ha. Ben de çok seviyorum bağ bahçe işte.
Fatma çıktı Fatma.
Yok.
Yok mu? Ay, Emine Hanım yok mu?